Kurban olurum ben seni yaradanım.
Alırım.
Baba sen ne arıyorsun burada?
Ananı arıyorum.
İç, ni, san.
Siktir lan.
Ne oluyor lan? He?
Kapıyı açamıyorum yarram.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ay yak. Babacım bizi dövdüler.
Hayım oğlum, bahanam benim.
Kes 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 kes. Kara köpek seni.
Gel buraya, gel buraya, gel, gel.
Bana para ver, bana para ver.
Biz senin gibi bokası diye vermiyoruz parayı, sır.
Gel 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 gel. Senin ağzına sıçacağım.
Kıyma bana Eşref abi, kıyma!
Abi ne yapacağız? Lan ne yapacağız? Sustur şunu. Vur kafasına bayılsın amınıyım.
Aferin lan pislik. Bravo lan yavşak. Helal lan or.